Akkonak sitelerinde 4. ve 5. katları satıyoruz arkadaşlar. Süleyman Nerede Rumi Gayrimenkul olarak. Akkonak sitelerinin en büyük özelliği geniş bir kullanım alanı olması. Bakın hemen sitemizin önünde çocuk oyun alanı, futbol sahası, kamelyalarıyla meşhur bir sitedir. Şöyle yaklaşıyorum. Şurada ilkokulumuz var. Hüseyin Sevim. Bölgenin en iyi okulları burada. Videonun detayında o açıklamayı yapacağım. Peki bu Akkonak sitelerini değerli kılan olay ne? Arkadaşlar bakın şu karşıda Karatay Üniversitesi. Şöyle biraz yaklaştırıyorum. Burası Karatay Üniversitesi. Bir adım atıyorsunuz, üniversite karşınızda ve şurada bir giriş var. Buradan hemen dairemize çıkabilirsiniz. Adliye Şehir Hastanesi'ne de yakın. Kamelyalar, yeşil alanlar, habitat bölgeleri, çiçekler bakın her tarafta. İsterseniz şimdi bu dış detaydan içeri gidelim, evimizi bir gezelim. Karatay bölgemizde Akkonak sitelerinde 3+1 satılık bir daire gezdireceğim size. Ara kat, 4. katta bulunuyor arkadaşlar. Akkonak siteleri adliyeye, şehir hastanesine yürüme mesafesinde 5 dakikada varılır aşağı yukarı. Karatay Üniversitesi ise tam sitenin karşısında. Bir adım attınız mı Karatay Üniversitesi'ndesiniz. Tam merkezi konumda geniş bir dairedir. Şu anda gördüğünüz oturma odası. Bu bölgede bu genişlikte daire bulmanız biraz zor. Akkonak siteleri belediye kooperatifi ile yapıldı. Sağlam, dayanıklı, gayet güzel ve merkezi konumda. Mutfağımız da geniş. Yemek masası rahat sığıyor arkadaşlar. Ankastre setimiz mevcut. Şofbenimiz var çünkü site merkezi ısınır. Şofbene sıcak suyu sağlarsınız. Yetkimizi aldık ve Akkonak sitelerinde bu portföyü sizlere sunuyoruz. Mutfağımızın durumu da budur. Hemen gelin, silin, süpürün. Yeni bir yaşama Konya'da, huzur şehrinde başlayın. Balkonlar geniş, iki balkon da geniş arkadaşlar. Bakın bu bir balkonun diğeri, mutfaktan çıkılan balkon. Brandamız büyük bir branda astık Akkonak sitelerine. Peki bu dördüncü kattan şöyle manzaramız nasıl? Çocuk futbol sahası, oyun alanı hemen kapınızın önünde arkadaşlar. Şöyle açık otopark. Şurası okullar bölgesi demiştik. Çünkü burada çok iyi okullar var. Eğitim kampüsü bölgesi Akabe Mahallesi. Bu ilkokul. Hüseyin Sevim İlkokulu. Arkada Profesör Doktor Fuat Sezgin ve İmam Hatip Liseleri var. Evet, şurada da hemen şu sarının ve gri'nin karşısında da Karatay Üniversitesi var. Peki şöyle genişliği gösterelim. Yazın tam burası yaşam alanı arkadaşlar. Onu söyleyeyim.
Peki mutfağın genişliğini, doğalgazlı olduğunu da şöyle gösterelim. Bu doğalgazı ilk defa bu çekimde söylüyorum, dikkatimi çekti. Peki şimdi salona gidiyoruz gündüz bölümlerinde. Akkonak sitelerinin salonu da gayet güzel. Niye? Boydan pencereler var ve büyük 3 pencere. Şu pencere taşımacılık için kullanılıyor. Genelde asansörle bu pencereyi kaldırıp taşımacılar buradan eşyaları taşıyorlar. Bakın ne kadar ferah, aydınlık. Ve bu salona hemen hemen yemek masanız, TV üniteniz, her şeyi sığdırabilirsiniz. Şu ovallik güzel bir ambiyans katıyor diyelim. Evet, Akkonak sitesi. Dördüncü kat daireyi gezmeye devam ediyoruz. Birazdan öbür pencereden açılarımızı göstermeye devam edelim. Satılık dairemizde lavabo WC'miz hemen giriş kapısının yanında, kullanışlı Alaturka. Peki gece bölümüne bu kapıyla geçiyoruz. Hemen sağ tarafında çocuk odası ki bu da geniş. 165 145 net olarak geçiyor. Buradan balkona şöyle gösterelim. Bu da cam balkonlu, kapalı. Bu sitemizi aldığınız anda bu dairemizi şuradan bir çıkış kapımız var. Cami, AVM, market hemen yanı başınızda olacak arkadaşlar. Peki şimdi ne kaldı? Banyo ve ebeveyn yatak odası. Şöyle karşıya geçiyorum. Çamaşır makinenizi koydunuz, yüklüğünüzü koydunuz. Fotoğraflardan da görebilirsiniz. Lavabomuz, banyomuz, alafrangamız bu şekilde. Peki devam ediyoruz ebeveyn yatak odasına. Arkadaşlar altılı gardırobunuz rahat sığar, yatağınız rahat sığar. Gardırobu böyle yerleştirirsiniz. Yani geniş olduğunu tekrar vurgulamak istiyorum. Ulaşım hiçbir sıkıntısı yok. Konya'nın her yerine tramvay, dolmuş, otobüs ulaşımı olan son derece güzel bir sitedir. Uygun fiyatla son derece merkezi, yatırım için kaçırılmayacak bir portföydür. Yatırım için kira boyutu özellikle üniversite, Karatay Üniversitesi karşısında olduğu için yatırım için de değerlendirmenizi isterim. Harika bir site. Akkonak sitelerinin içinde kamelyalar demiştik. Habitat bölgesi diyebiliriz. Onlarca çeşit ağaç, bitki örtüsü, çiçekler. Bakın şu keyfi düşünebiliyor musunuz? Doğal taşlar, kayalar, yayla kayaları ve şöyle devam edelim. Bakın sitenin yeşilliğine, güzelliğine, sosyal alanlarına, çocuk oyun alanları, parklar, kamelyalar. Devam ediyoruz. Bakın siteler karşımızda, bloklar. Evet.
Akkonak siteleri böyle bir site. Karatay bölgesinin en çok tutulan sitesi. Çünkü hem Karatay Üniversitesi karşımızda hem de şehir hastanesine, adliyeye, hükümet konağına yürüme mesafesinde. Bakın. Şimdi yine Akkonak sitelerinde devam ediyorum. Ana giriş kapısını göstereceğim size. Burada da kamelyalarımız var. Her bloğun önünde satılık kiralık portföyler geliyor. Bakın ana giriş kapımız Akkonak'ın burası ve üniversitede karşımızda. Onu da yaklaştırıyorum.